52 Orduspor 1. etap kamp programını 3 Ağustos Salı günü bitirecek. Yaklaşık 13 gün boyunca Turnasuyu'ndaki tesislerinde kamp yapan Mor Beyazlılar ilk etapta daha çok kondisyon, teknik ve taktik ağırlıklı programlar yaptı. 21 Temmuz'da başladığı kampını kendi tesislerinde gerçekleştiren 52 Orduspor ikinci etabı Bolu'da yapacak. 6 Ağustos'tan itibaren Bolu'da toplanacak Mor Beyazlılar 20 Ağustos'ta Bolu kampını sonlandıracak. İkinci etap kampta daha çok saha çalışmaları ve hazırlık maçları oynayacak Mor Beyazlılar buna göre kadroyu şekillendirecek. Ligin ilk maçını 5 Eylül'de deplasmanda Kuşadası Spor'la yapacak 52 Orduspor bu maça kadar ideal kadroyu oluşturmayı planlıyor. 3. Lig 2. grupta mücadele edecek Mor Beyazlı temsilcimiz güçlü grupta şampiyon olmak istiyor. Fatsa Belediyespor yeni sezona hazırlanıyor. 3. Lig 1. grupta mücadele edecek Fatsa Belediyespor yeni sezon hazırlıklarına aralıksız devam ediyor. Yoğun bir antrenman programı uygulayan Sarı Lacivertliler bugün tek çalışma yaptı. Sağlık kontrolü ve evraklarını tamamlayamayan futbolcular nedeniyle sabah antrenmanını iptal eden teknik direktör Niyazi Hüseyinoğlu futbolcularına yarım gün izin verdi. Salı gününden itibaren tekrar antrenman sayısını 2'ye çıkaracak Fatsa Belediyespor temposuna devam edecek. İlk etabı Fatsa'da kendi tesislerinde yapan Sarı Lacivertliler ikinci etap için kararını izinden sonra verecek. Bu arada Sarı Lacivertli temsilcimiz ligin ilk maçını deplasmanda Hendek Spor'la yapacak. Başarılı sporcular Ordu Gençlik ve Spor İl Müdürü Mustafa Genç'i ziyaret etti. Genç'in ilk ziyaretçileri Rusumat 4 Gençlik Spor oldu. Milli takıma gönderdiği kadın futbolcularla Ordu'yu gururlandıran Rusumat 4 Gençlik Spor'un aynı zamanda birçok futbolcusunun da Besyo'ya gitmesi ayrı bir gurur oldu. Ordu Gençlik Spor İl Müdürü Mustafa Genç sporcuları tek tek tebrik ederek onlara spor malzemesi hediye etti. Genç'in ikinci ziyaretleri ise geçtiğimiz aylarda yapılan yetenek taramasında ilk yüze giren sporcu adayları oldu. Aileleri ve öğretmenleriyle sporcu adaylarını kabul eden Ordu Gençlik ve Spor İl Müdürü Mustafa Genç, gençlere de spor malzemesi hediye etti. Ziyarette konuşan İl Müdürü Genç, başarılı ve spor yapmak isteyen bütün sporculara desteklerimiz sürecek dedi.
İnşallah sporcularımızdan gelecekte daha iyi yerlere geleceğine inanıyoruz. Çünkü bakanlığımızın bu konuda desteği çok. Personel arkadaşlarımızın, bu işte uğraşan arkadaşlarımızın gayreti çok. Ordumuzun 19 ilçesinde 3. sınıflar her sene taraması yapılıyor, yetenek taraması yapılıyor. Bununla birlikte de yetenek taramasında seviyesi yüksek olan, yetenekli görülen yavrularımız da sportif eğitimlere devam ediyorlar. Bu grup içinde de 3 kere testten geçtiler. Ki ilk 100'e giren, hatta ilk Türkiye ikincisi olan arkadaşımız var. İnşallah bizler de Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak bu sporcularımızın takibini yapacağız. Onların sürekli desteklenmesini sağlayacağız ve onların iyi bir noktaya gelmesini sağlayacağız inşallah Gençlik ve Spor Bakanlığımızın desteğiyle.